Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü mevzumuz pencerenin menteşesi. Menteşe önemli. Biliyorsunuz ara sıra pimapen pencerelerin menteşeleri kırılıyor ve bu neden olur? Genelde aşırı esnetmekten, kapıları aç, camları, pencereleri açtığımızda ceyran yaptığında aşırı geriye doğru veya çarpmasından dolayı menteşeler kırılıyor. Bunun için usta çağırmanıza gerek yok. Hemen beş on dakikalık bir uğraşıyla, çalışmayla menteşe kolay bir şekilde değiştirilir. Bunu beraberce yapalım. Size nasıl yapıldığını hemen göstereyim. Evet, menteşemiz bu. Kırılan yeri şöyle hafifçe pen çekelim yakından. Bakın şurada var kırık. Ortadaki çatlamış durumda. Her an o da kırılabilir. Zaten o tutuyor. Yukarıdaki tamamen kırıldı. Bunların üçünü şimdi değiştireceğiz. Bunun için normal bildiğiniz boyacılardan, nalburlardan şöyle üçlü set olarak satılanlar var. Tek tek satılanlar da var arkadaşlar. Bu menteşelerin yenileri satılıyor. Burada esas olan şey, dikkat etmeniz gereken şey, bu menteşelerin eskilerinin ölçülerini alacaksınız. Bu ölçülere göre alacaksınız. Çünkü bazılarında üç delik oluyor, bazılarında iki delik oluyor. Boyları kısa uzun oluyor. Yeni baştan delik açmak zorunda kalmamak için, hemen pratik değiştirmek için eskisinin ölçüsünü bir cetvelle alın. Şuradan şuraya kadar ölçüsünü alın ve kaç delikli olduğunu e, alacağınız kişiye söyleyin. Ondan sonra bunları değiştirmek kolay. Ben bunları gittim aldım. on beş lira tanesi, beş liradan on beş lira verdim. Şimdi öncelikle gördüğünüz pencerenin tutan yerdeki, şuradaki göstereyim şöyle mekanizmayı size. Şurada arkada bir içinde demir var. Bu demiri şuradan ittirdiğimizde arasındaki çıkıyor. Bu menteşe ayrılıyor. Aynı bunun gibi buradakileri tek tek çıkaracağım şimdi. Şöyle çekebilecek misin? Mesela şunu bir çıkaralım öncelikle. Evet, hemen gördüğünüz gibi çıktı zaten. Evet, bir tanesi bu. Yerinde. Şimdi bunu dikkat etmek lazım. Çekince pencere direkt düşebilir. Evet ve hemen elime geldi zaten bunu çeker çekmez. Evet, bu pen menteşeyi şöyle dikkatli bir şekilde aşağı indirelim. Bunu da çünkü vidasını şey yapacağız. Ee, değiştireceğiz. Evet. Menteşeyi tam camını kırmamak için dikkatli bir şekilde koyalım. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi önce menteşelerin şeylerini değiştirelim. Menteşede esas olan şey şu arkadaşlar. Şu gördüğünüz menteşenin e, yandan bakıldığında bir eğimi var. Yani dümdüz değil. Yuvarlaktan sonra direkt düz değil. Bir eğim var. Bakın bunu da eğimli olarak zaten vidalamışlar. Aynı şekilde bunu da vidalamak lazım. Eskisi dursun diyorsanız durmaz. Çünkü eskisinin çıkardığımızın ebatlarıyla yenilerin ebatları çoğu zaman uymuyor. Onun için değiştirmişken bu alttakini de değiştirmenize, eğer uyuyorsa değiştirmenize gerek yok. Mesela bu buna uymuyor yenisine. Dolayısıyla şu karşılığına da uymayacaktır. Evet, zor geçiyor. Bakın hiç geçmiyor. Ha, geçti. Biraz zorlanacaktır. Şu taraf, ha, bu taraf geçmiyor bakın. Onun için bunu mecburen değiştirmemiz icap edecek. Şöyle yapalım. Hemen bunu değiştirelim iki dakikada. Gördüğünüz gibi uyan bir tane. Bu karşısı yıldız ama illa yıldız olmak zorunda değil. Böyle düz vidada, tornavida, düz tornavida da buna uyar. Şunu koyalım. Yani yönü belli olsun. Tornavidayı düşürdük. Şeyi diye alırız onu. Şimdi diğerinin bakın şöyle yönüne baktığımızda bu da böyle olması gerekiyor. Şu şekilde hemen yerine tutturalım. Tekrar uğraşmamak adına düşen vidamızı da aldık. Hemen şöyle ben biraz kameraya rahat görünsün diye tersten vidalıyorum dikkat ettiyseniz. Normalde tam vidanın karşısına geçip karşısından vidalamak lazım. Evet, penceremizin işi tamam arkadaşlar. Pencereyi şöyle bir elden ayaktan uzak bir yere koyalım ki düşmesin. Şimdi eski malzemelerimizi çıkardık. Düşmez, merak etme. Şunlar da yeni malzemeler. Eskiler bunlar çıkanlar. Şunları. Şimdi bunları karşılıklarını tekrar çözüyoruz. Bunlarda da arkadaşlar bir yön var. Şu dikkatli yakından bakarsan, bakın şöyle buradan göstereyim olmazsa.
Şu bir tarafında gördüğünüz gibi bir çentik var. Bir tarafı düz. Bu çentikli olan taraf duvara gelecek. Bu taraf pencerenin açık tarafına gelecek şekilde vidalanacak. Zaten eskisine bakarak aynı şekilde vidalarsanız hiç uğraşmanıza gerek kalmaz. Şimdi alttan başlayalım sökmeye. Evet arkadaşlar, vidalarımızı böylelikle tamamlamış olduk. Üçünü birden vidaladım. Şimdi tek başınıza pencereyi e, tutup vidalarını şu e, menteşe demirlerini geçirmek biraz zor olabilir. Yardım almanızda fayda var. Tek başına yapmak zorundaysanız bakın şöyle yapacaksınız. Önce yaklaş buraya. Şuraya iyice geçmeyecek şekilde bu demirleri şöyle kenara tutturacaksınız. Bakın altından geçmiyor. Burada duracak. Bu da duracak şöyle. Diğerini de yapalım. Evet, durdu. Şimdi menteşeyi, pencereyi kaldıracağız, yaklaştıracağız. Diğerini indiriverdiğimiz zaman tak içine düşecek arkadaşlar. Şimdi pencere bir hayli evet, ağır. Bugün bakın bu önemli şimdi. Dikkat edin. Görüyor musun? Şimdi vurdurursanız buraya o kendiliğinden düşer. O koyduklarınız gider. Bir tanesini yerleştirdik. Şunu da yerleştirdik. Evet. Üçü de yerine geldi. Şimdi tek yapmanız diğer elinizle ittirmeniz. Bakın bu geçti. Şu geçmedi. Hafif kaydıralım. Niye geçmiyorsun? Demek ki tam hizaya gelmedi. Neyse geçer. Evet, bu da geçti. Yukarıdaki kaldı. Evet, o da geçti. Gördüğünüz gibi üçü de geçti. Şimdi şunu hafif bastırmanız lazım ki karşıya geçsin iyice. Evet, karşıya alt tarafa da tutacak. Yoksa yukarıda hafif kalırsa olmaz. Bunu da aynı şekilde bastıralım.
Burada ittirdikçe şuradan ittiriyorsunuz, öyle bastırıyorsunuz, o zaman geçiyor. Evet, şimdi penceremizin işi tamam. Bu işi bu ustaya yaptırsaydınız en aşağı elli lira ustalık masrafı vermek zorunda kalırdınız. Bu cebinizde kalmış oldu. Yaklaşık işte on on beş dakikalık bir uğraşla işi hallettiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.